Kanalımdan herkese merhabalar. Bugün zeytinyağlı karışık bir dolma tarifim var. Hatay usulü, bol salçalı, üstelik iç harcını pişirmeden çiğden hazırlıyoruz. Malum yaz aylarındayız ve daha hafif olması için bugün kıymalı değil de zeytinyağlı olarak hazırlıyoruz. Tarifimiz için iki adet büyük boy yemeklik olarak doğranmış kuru soğan ekleyelim. Bol soğanlı, bol domatesli olarak iç harcımızı hazırlıyoruz. iki adet büyük boy küçük küçük doğranmış domates ekleyelim. Baharatlarını ilave ediyoruz. Sumak, nane, tuz, kimyon ve karabiber ekleyelim. İçerisine iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı biber salçası ilave ediyoruz. Bir demet ince kıyılmış maydanoz ekleyelim. dört diş sarımsağı da bu şekilde eziciden geçirerek ekleyelim ya da rendeleyebilirsiniz. Benim kullandığım sarımsak biraz iri boyda sarımsak olduğu için eğer sizin kullanacağınız sarımsak küçük ise yedi sekiz diş olarak da kullanabilirsiniz. İçerisine yıkadığım pirinçleri ekliyorum. Pirinç olarak da Osmancık pirinci kullanıyorum. Çok daha lezzetli oluyor. Birer çay bardağı zeytinyağı ve sıvı yağ olacak şekilde ekleyelim. Ve şimdi iç harcımızı güzel bir şekilde karıştırıyoruz. Bakın rengi gayet güzel oldu. Bol salçalı, bol soğanlı ve domatesli iç harcı hazırladık. Sonuçta zeytinyağlı bir dolma içi hazırlıyoruz. Ee, bütün sebzelerinin bol olması gerekiyor. Hemen hazırladığım iç harcını bir kenara alıyorum ve sebzelerimizi hazırlayalım. Dolmalarımızın içini bu şekilde oyarak temizledik. Patlıcan, biber ve kabak kullanıyoruz. Kabakların dışına da bu şekilde çizikler atıyorum. Dolma oyacağının tırtıklı kısmıyla şekil veriyoruz. Ya da elinizde böyle bir şekil verici aparat yoksa çatalla da yapabilirsiniz bu işlemi. Sebzelerimizin içini dışını çok güzel bir şekilde yıkadıktan sonra doldurma işlemine geçiyoruz. Hazırladığımız dolma içlerini kabakların yarısına gelecek şekilde dolduralım. Tamamen doldurmayalım. Çünkü pirinçlerimizi çiğden hazırladığımız için e, şişme payını da düşünürsek e, yarıya kadar doldurursak yeterli olacaktır. Yine patlıcanlarımızı da yine aynı şekilde yarıya kadar dolduralım. Bugün ben patlıcan, biber ve kabak ile hazırlıyorum. Siz sevdiğiniz sebzelerle de hazırlayabilirsiniz. Gerçekten soğanla hazırladığınız zaman da çok lezzetli oluyor. Soğan dolması olarak da hazırlayabilirsiniz. Bu iç harcını bütün dolmalarınızda ve sarmalarınızda kullanabilirsiniz.
Bu şekilde zeytinyağlı hazırlıyorsanız içerisine koyduğumuz soğanın, sarımsağın ve domatesin bol olması gerekiyor. Biraz da salçalı olarak hazırlıyoruz. Hataylılar hep bu şekilde hazırlar. E, kıymalı değil de zeytinyağı olarak e, tüketiyorlar. Özellikle yaz mevsimindeyseniz kıymalı biraz ağır oluyor ve Hatay bölgesi biraz sıcak bir bölge olduğu için e, zeytinyağlı olarak e, tüketilmesi daha güzel oluyor. Dolmaları doldurduktan sonra tencerenin içerisine yerleştiriyoruz. E, ağız kısmı yani e, açık olan kısım yukarıda kalacak şekilde tencereye yerleştiriyorum. Daha çabuk pişmesini istiyorsanız patlıcanlara ve kabaklara e, bir çatal yardımıyla delikler açarak daha hızlı pişmesini sağlayabilirsiniz. İçerisine suyunu ekleyelim. Tenceremizin yarısına gelecek şekilde su ekleyelim. Yani dolmaların yarısına gelecek şekilde su ilave ediyorum. Tenceremizi ocağa alıyoruz. Bakın dolmalarımız kaynamaya başladı bile. Burada bir süre veremiyorum. Dolmalarımızın iç harcı yani pirinçlerimiz pişene kadar pişiriyoruz. Ee, tabii ki sizin kullanacağınız pirincin cinsine göre pişme süresinde farklılık olabilir. Kontrol ederek ocaktan alabilirsiniz. Bakın ben dolmalarımı pişirdim ve bu şekilde bir tepsinin içerisine döküyorum. Gerçekten çok güzel bir şekilde pişti dolmalarımız. Hemen tabağımıza alalım. Evet, nefis bir Hatay usulü zeytinyağlı karışık dolma hazırladık. Tam da mevsimi aslında. Patlıcanın, kabağın ve biberin tam zamanı. Bol bol yapın ve tüketin arkadaşlar. Zeytinyağlı olduğu için de böyle ertesi güne kalsa dahi tüketilebiliyor. Isıtmamıza gerek yok. Ee, eğer kanalımı buraya kadar izlediyseniz ücretsiz olarak abone olmayı, beğenmeyi ve videomu sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın lütfen. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.